Merhaba arkadaşlar, e, Oyun Kralı'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. E, Survival'da üçüncü bölüme devam ediyoruz. E, arkadaşlar video kapanmış yanlışlıkla, ne sebebini bilmiyorum. Fakat e, kapanmış, öyle diyeyim. İşte e, kapandığı için de son yeri gösterememişiz. Ama son yerde de bir şey yapmadım zaten. E, demirleri koydum, ısınıyorlardı. Şu şekilde ısınmışlar bayağı bir. Ee, böyleydi en son. Madene devam edeceğiz arkadaşlar bu bölümde de. Ee, böyle işte. Şimdi şu demir altınlarımızı ve e, demirlerimizi alalım. Ve size bir zırh yapalım sizinle birlikte. Bekleyelim arkadaşlar. Azıcık. Evet, şunlar pişsinler. Baya baya pişmeye başladılar zaten. Şu pardon. Ee, şu altını şu kırık taşlarla şöyle altını çevreleyeyim ki altınlar düşmesinler. Şuraya bir torç koyayım ya, çok karanlık. Baya baya maden bulmaya başladık ya. Şu altınları da koyalım da. Demirler baya pişti arkadaşlar. Ee, bir tane demir kazma yapayım. Çünkü kazmam kırılırsa biraz kötü olur. Azıcık da çubuk yapalım. Ee, şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. En önemli olan şey zırhımızdır arkadaşlar. Çünkü en fazla o can getiriyor. Fakat daha maliyetli oluyor. Şimdi şu şey, pardon. Şu şekilde demir zırhımızı yapıyoruz arkadaşlar. Ve giyelim demir zırhımızı. Gördüğünüz gibi üç kalp verdi. Şuradan. Şimdi de pantolon yapalım arkadaşlar. yedi taneyle oluyor. Diğeri sekiz taneyle. Şu şekilde koyuyoruz. Pantolon zaten kendi şekillerine benzeyerek yapıyoruz bunları. Ve demir pantolon veriyor. Bu üç kalp vermişti. Bu, bu bakalım kaç kalp verecek. Bu da iki buçuk kalp verdi. Yani ee, değişiyor. Demirler ısınmış full. Altın zırh yapmayalım. Altınlarımız kalsın. Ee, arkadaşlar hmm, pis ayur pardon. Çok pardon arkadaşlar.
Pardon. Ee, devam edelim. Peaceful'daydık. Kolay alalım bunu. Ve böylece daha eğlenceli olabilir. Şuraya inelim mi diye düşünüyorum, inmeyelim. Çünkü korkunç. Şunlar ısındılar, tamam. Şimdi azıcık daha aşağıya inmeye başlayalım ve Creeper. Çok güzel. İlk karşılaştığım canavar Creeper oldu. Hı, patla sen patla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle nasıl anlatsam böyle patlamaya hazır bir bomba gibi. Ay ops, kafama indiler ya. Yemek de hiç yok bende. Yemek yapacağım az sonra. Şu demirlerimizi kazalım. Yemek acıktığımızı nereden biliyoruz? Şu e, ar, e, level e, şu yer yerin şu şurasının üstündeki yer açlık yerimiz. Açlık barı. Oradaki gördüğünüz gibi yarısı azaldı. Bir, bir kalp azaldı şimdi de gördüğünüz gibi. Onun solundaki de canımız. Onun üstündeki zırh şeyi ve onların altındaki şu altı yazan şey de e, levelimiz. Ya da inelim. Yapacak bir şey yok. Ee, şuradan inelim yavaş yavaş. Şu şekilde iniyoruz. Şurayı kıralım. Yemek yapalım arkadaşlar. Öyle ineyim aşağıya. Çünkü çok acıkmak istemiyorum. Ay demirlerimiz de olmuş ya. Şimdi bir tane size yemek taktiği vereceğim. Mantarlarınız mantarlarınız varsa e, şu şekilde tabak tabak yapıyor tabak yapıyorsunuz bu şekilde. Mantar güveç. Kaselerimizi ve mantarlarımızı alalım arkadaşlar. Şu şekilde koyalım. Tamam, şimdi aşağıya inebiliriz. Şuradan. Şuradan. Aslında çok sakat iş yapıyoruz ama yapacak bir şey yok. Burada da bir şey yok ama olsun. Şuradan bir şeyler yok. Şimdi şuradan şerit madenciliğine başlayalım arkadaşlar. Hem böylece size şerit madenciliğini de öğretirim. on altıncıdayız. Azıcık daha inebilir miyiz? Çünkü diamond bulamayız buralarda.
Burası neresi? Buraya gelmişiz daha önce. Küçük katman. Burada şerit madenciliği yapabiliriz. Şurası ana kayamız olsun. Bayağı bir demir bulduk zaten. Bu demirlerimizi kullanabiliriz. Ee, üçün, e, pardon dördüncü bölümde yukarı çıkalım diye düşünüyorum. Çünkü e, bu kadar maden yeter bize. Yukarı çıkıp e, evimizi birazcık genişletmek istiyorum. Çünkü evimiz çok küçük. Hem böyle size modern evler falan da yapmasını göstereceğim. E, Creative'de bir tane harita hazırlıyorum arkadaşlar. Bunun bazı şeylerini de sizinle birlikte yapacağım. Yani Creative videoları da çekeceğim. Herhalde o seride başlar. Arkadaşlar bu arada e, Happy Wheels çekmeyeceğim bundan sonra. Çünkü Happy Wheels'ı ben e, eğlenerek çekmiyorum. Fakat Minecraft'ta eğleniyorum. Onun için Happy Wheels gelmeyecek. Eğer çok ısrar etmezseniz Happy Wheels gelmeyecek. Onu da söyleyeyim. Çünkü Happy Wheels'ı sevmiyorum. Öyle diyeyim. Şurası mıydı? Hı, tamam. Şuradan mı devam ediyorduk? Nereden? Biz nerelere gitmişiz böyle? Tamam. Şuradan devam edelim. Şu şekilde. Lapis lazuli bulduk yine. İnşallah bu bölümde elmas buluruz. Pardon. Pardon ne diyorum ya. Ee, evet devam edelim. Şuraya bir torç daha koyalım. Hayır. Patlama, Allah'ını seversen patlama ya. İşte Creeper'ların en sevmediğim huyu. Her yeri kırıyorlar ya. Böyle bir şey olamaz. Şuraları kapatalım da. Tamam, devam. E, bayağı acıktık. Mantar güveçimizde sağ basılı tutarak yiyoruz. Sağ klike basılı tutarak. Gördüğünüz gibi canım, e, açlığımız doldu. Yukarı çıkınca daha farklı yemekler yapımını da göstereceğim. Şu şekil. Hı. Kızıltaşı göstermiştim sanırım bu şekilde.
Şimdi yukarı çıkalım. Yeter bu kadar. Ee, devam edeceğiz mi? Şuraya bir tane çizgi koyarım arkadaşlar ki madenimizi belirleriz. Şuradan gelmiştik sanırım. Kritik yer. <laughs> on level olmuşuz gördüğünüz gibi maden kasa kasa. Ee, enchantment table denen şeyler var. Onları da size daha sonra öğreteceğim. Şimdi bütün zırhlarımızı yapabiliriz. Yapıp videoyu bitireceğim. Şu şekilde kaskımızı yapıyoruz arkadaşlar. Yani kaf, e, kaska benzer şekilde. Kaskımızı da takalım. Ve ayakkabı da tabii tahmin ettiğiniz gibi ikişer tane olduğu için şu şekilde yapıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi full dolmadı. Onu da sadece diamond doldurabiliyor. Evet. E, diamond'ı da e, buluruz inşallah. Şu gidiyor muydu bir yere? Ee, evet arkadaşlar, süremiz doldu. Ee, videomuzu burada bitireyim ben. Hem maden de bitti. Ee, diğer bölümde yukarı çıkmış halimle ya da madende bulursunuz tekrar beni. Ee, biraz o, odun kasarız falan filan. Evet. E, bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi madenler.